Ayşe Tolga İyi Yaşam YouTube kanalından hepinize merhaba. Yanımda değerli hoca Murat Bür var. Murat Bür'le beraber sizlerden en çok gelen sorulardan bir tanesi doğum sonrası egzersizler için harika bir seri hazırladık.
Hı hı.
Hocam nedir temel prensip? Doğum sonrasında anneler ne yapmalı ya da en çok sıkıntı ve şikayet ne?
Hı hı. Şimdi genelde doğum öncesi ve sonrasında core bölgesi dediğimiz merkez bölgedeki kasların zayıflaması ve çok gergin olmasıyla bazı problemler yaşanıyor. Biz bütün videolarda şunu yaptık. Tamamen tüm merkez kaslarını devreye sokuyoruz. Aynı zamanda da her videoda hem kardiyo hareketi var hem bacak, yani vücudun bütün kaslarını bir seride hepsini çalıştırıyoruz. Bütün amacımız bu. Çünkü herkesin vakti kısıtlı. O yüzden 6 hareket, 5 hareket şeklinde seriler hazırlayıp bu şekilde tüm kasları çalıştırabileceğimiz videolar hazırladık.
Şöyle bir şey var tabii, hanımlar ben de dahil olmak üzere doğumdan sonra bu karın kaslarımızın hemen geri haline toparlanması için bazı yanlışlar biliyoruz.
Hı hı.
Bizim doğru bildiğimiz yanlışları da buradan hemen söyleyebilir miyiz?
Şimdi şöyle bir şey var. Yani karın kaslarını çünkü özellikle sezaryen yapanlar için bir operasyon oluyor ve bu operasyondan sonra da bu tamamen oradaki karın kaslarını çalıştırarak toparlayabileceğiniz bir şey değil. O karın kasının etrafını ve çevresindeki kasları da bir şekilde kuvvetli tutuyor olmanız lazım ki onu da desteklesin. Aynı zamanda da burada tabii hiçbir şeye değinmedik. Bu alacağınız sonuç bir 6 ay içerisinde doğumdan sonra bir hormon salınımı ve bir takım sebepler var. O da bazı şeyleri yavaşlatabilir ama sabırlı olup beslenme düzeninin dikkatiyle beraber çok iyi bir sonuç almaya başlayabilirler vücutlarında.
Normal doğum yapıyorsanız fark etmez ama normal ya da serotonin doğumundan sonra aslında vücudumuz biliyorsunuz pek çok hormon salgılıyor ve hamilelikte olan progesteron hormonunun da azalmasıyla beraber vücudunuzda çok farklı değişimler olabilir. Lohusalık o yüzden bu döneme diyoruz. Sevgili anneler lütfen sabırlı olun. Beslenmenize, uykunuza dikkat edin ve Murat Hoca ile ve benimle beraber bu hareketleri yapın. Nasıl yapacağınız videonun altındaki metin bölümünde detaylıca var. Hadi gelin şimdi videoları izleyelim.
Bütün egzersizlere başlamadan önce ısınma hareketlerini yapmak çok önemli. Bunlardan ilki bridge hareketi. Bridge hareketi köprü hareketi, yani sırt üstü yatıyoruz. Topukla kalça arasındaki mesafeyi bir karış bırakıp kalçamızı yerden yavaşça yukarıya doğru kaldırıyoruz.